Evet, selam arkadaşlar. Evet, selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Canlı yayın nasıl açılacağını bilmiyorum. Birkaç dakika çekeceğim sadece arkadaşlar. Bu arada ses birazcık kısalım. Ezan okunuyor çünkü. Hep saniyeye bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Brawl Stars. Bu benim karakterim. Benim telefon da yanımda. Evet arkadaşlar, kalemlerim. Kalemler, şeylerim, karakterlerim. Genellikle karlı kurtu kullanıyorum. Hadi bunu oynayalım. Kendimi nasıl koyacağım buraya? Selam. Ben de buradayım. Şunu seçelim. Kaydı nazarda devam ediyor. Durun dakika. Hala. Evet arkadaşlar, şimdi çok kötü oynarımdır arkadaşlar, yani kusuruma bakmayın. Baksanıza adama pas verdim. Ben bu karakteri oynamayı bilmiyorum. Kaçmaya da çalışıyorum, kaçamıyorum da. Bu karakteri de seçmeyeceğim. Hayır, geri doğru git. Gitmiyor ki ya. Koymuş Azıyalı Celle.
Arkadaşlar bilgisayarda var. Aa, ben bilgisayar yüklemeyi nasıl da akıl edemedim. Bilgisayarı yükleyelim arkadaşlar ben bunu. Bilgisayardan video çekeriz. Hayır. Öldüm ya. Öleceğim zaten belliydi. Kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Daha 10 yaşındayım ve gol yedik. Hemen kaydı bir şey bırakmak istiyorum. Neden öyle ben de bilmiyorum. Buraya gelince ne oluyor lan? Oha, ateş edemiyorsun. Ve gol yedik. Yuppi, çok eğlenceli bir şeydir. Kaybettik. Bir sonraki videomuzda şey olacak. Ana. Neyse bunu oynayalım. Biraz oyundan çıkıp kaydı kapatacağım arkadaşlar. Biraz. Sesim açık mı? Tamamdır. Sesim geldi mi? Aa. Hayırdır la sana? Oo, çok güzelmiş bu. Çok güzel lan. Hayır. Hayır, hayır. Bana neden ateş etmiyorsunuz? Altıncıya düştüm. Allah belanı versin. Kaç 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 kaç. <laughs> Öldür. Hayır. Hayır. Ha. Aa, öldüm. Hayır. Efendim. Tuvalette ablam. Ne? Ne? Telefonunu mu vereyim? Arkadaşlar kaydı durduruyorum. Ben durduramıyorum. Dur.